Selamünaleyküm arkadaşlar. Bağlama eğitim serimizin yeni bir videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Arkadaşlar bu dersimizde sizlere bir video öncesinde işlemiş olduğumuz bir dersin söz kısımlarını vermeye çalışacağım. O dersimize, bir önceki dersimize, saz kısmını çaldığımız dersimize hemen şuradan kartlar bölümünden ulaşabilirsiniz. Öncelikle o dersimizi mutlaka izleyin. Sonrasında bu derse dönerek eserin söz kısımlarını da bu dersimizden faydalanarak çözebilirsiniz. Hepinizin bildiği bir eser Genç Osman. Hareketli bir oyun havası diyebiliriz arkadaşlar. Evet. Fa diyez karar çaldık. Alt telimiz do sesine akord edilmiş durumda. Şimdi öncelikle bir sözleri örnekleyelim. Yani sözleri seslendirirken söz kısımları olarak nereleri çalabiliriz? Buna bakalım. Daha sonra eğer ritim varsa ortamda, ritim eşliğinde çaldığımızda nasıl seslendirebiliriz eseri? O konuda da küçük bilgiler vermeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar öncelikle dediğim gibi eseri diyelim çaldık. Saz kısmı bitti. Giriş verdik. Hemen şöyle devam edelim. Bölüm bölüm gidelim. İki defa giriş verdik diyelim. Önce bir dediğim gibi sözlerini seslendireyim. Daha sonra basit bir şekilde dersini işleyelim. İki girişten sonra direkt burada sözlere gireriz. Of of. Genç Osman geliyor halaylı handan. Yavaş. Burada saydırma yapabiliriz. Kılıcın gavzesi görülmez gamdan. Of of. Tekrar sazı çalarız arkadaşlar. Bu sazı bir müddet çaldıktan sonra tekrar giriş verip kelle koltuğunda geliyor Kars'tan. Yine saydırırız. Her ana doğurmaz böyle bir aslan. Of of dedikten sonra tekrar bir müddet sazı çalabiliriz ya da saza hiç girmeden direkt buradan nakaratı okuyabiliriz. Yani aman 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 Osman, gel bağrıma yaslan, Osman değil aslan, gel sineme yaslan dedikten sonra yine saza dönerek eseri sürdürebiliriz. Öncelikle şunu söyleyeyim, eserin mutlaka sözlerini ve trafiğini biliyor olmanız lazım. Yani eseri daha önceden defalarca dinlemiş olmanız lazım bu derslerimizden faydalanabilmeniz için arkadaşlar. Evet, şimdi bölüm bölüm gidelim. Diyelim girişi verdik. Yani saz kısmından sonra şimdi sıra sözleri seslendirmeye geldi. Orta tel boş, es vererek do diyez re'den mi'ye giriş yaparız. İki defa giriş veririz.
Yani es, do, re, mi, mi, es, do, re, mi, mi, mi'lerde iki vuruş ya da Ankara yapabiliriz. Es, do, re, mi, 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 es, do, re, mi, mi, mi gibi. Biraz daha akıcı olur Ankara yaparsak. Şimdi bu iki girişten sonra mi de off off çekerek başladık sözleri arkadaşlar. Şimdi off off'u çekerken off off cümlesinde burada ne kadar off off cümlesini uzatırsak burada Ankara o kadar fazla Ankara yaparız. Yani bunu verdik girişi. Off off dedikten sonra burada off off cümlesinden sonra burada bir saydırma yapabiliriz. Mi'yi vurup fa'yı iki defa alttan çekip iki vurabiliriz. Ya da direkt biz bunu şöyle de yapabiliriz. Yani mi'den fa'ya çarptırarak. Bunlar biraz mızrap oyunu isteyen hareketler arkadaşlar. Biraz üst düzey çalmanız gerekiyor. Hemen devamında birkaç defa bunu yaptıktan sonra söze devam ederiz. Yine aynı yerlerden do diyez, re, mi'den sözü okumaya başlarız. Yine öncesinde es verip do diyez, re, mi'den sözleri seslendirmeye devam ederiz. Genç Osman geliyor halaylı handan dediğimizde burada yani es, do diyezi vurup re'yi alttan çekip mi'de devam ederiz. Es, do, re, mi, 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 mi de dört Ankara yapıp hemen fa, mi, re yaparız arkadaşlar. Yani buranın üzerine bu sözü okuruz. Sözden sonra hemen burada do diyez, re, de gibi bir saydırma yaparız. Do diyezi vurup re'yi iki çekip iki vurarak. Burada dört defa saydırabiliriz. Yani do, re, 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 do, re, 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 do, re, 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 do, re, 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 re gibi. Şimdi bunu yaptıktan sonra hemen mi fa'dan sözün kalanını devam ederiz. Yine öncesinde es vererek devam ederiz. Bunu yaparız. Yani burada saydırdıktan sonra kılıcın gamzesi görülmez kandan of of. Burasını seslendirirken burayı çalarız. Yani es, mi, fa, Ankara, Ankara, fa, mi, re yapıp burada hemen do diyez re'den mi'den do, re, mi, re, mi, re, mızrap vuruşuna dikkat edin. Do, re, mi, re, mi, re yapıp hemen re'den do diyezden si'den re, do, si, re, do, si, la. Yani bunu saz kısımlarında buralar aslında çaldık. Buraların üzerine bu şekilde okuyabilirsiniz.
Yani kılıcın gamzesi görünmez kandan of of gibi bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunu yaptıktan sonra, bu sözden sonra tekrar eser başa döner. Saz kısmını çalarız. Bir müddet çaldıktan sonra tekrar giriş verip bu ilk sözlerde okuduğumuz yerleri, söz kısımlarını aynen tekrar çalarak ikinci kuplenin sözlerini okumaya başlarız. Yani şöyle girişi veririz. Bu kez off çekmeye gerek yok. Direkt sözleri okumaya başlarız. Yani do, re, mi, mi, do, re, mi. Buradan giriş verdiğimiz yerden ikinci sözleri okuruz arkadaşlar. Giriş verelim. Kelle koltuğunda geliyor Kars'tan. Yavaş saydırırız. Bir müddet saydırdıktan sonra sözü yine devam ederiz. Her ana durmaz böyle bir aslan of of dedikten sonra hemen direkt buraya artık nakarat okuyabiliriz. Yani aman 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 Osman gel bağrıma yaslan, Osman değil aslan gel sineme yaslan gibi. Burada da do re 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 hemen do si la yaparız. Nakaratları buraya okuruz arkadaşlar. Mızrak vuruşlarına dikkat edin. Do re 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 do si ve alt boş la. Do re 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 do si la gibi. Sanırım eser temel yürüyüş olarak baştan sona anlaşılmıştır. Şimdi eğer ortamda ritim varsa, ritim eşliğinde eseri çalıyorsak e, sesimize ritim eşlik edeceğinden dolayı sazı, sözü söylerken sazı sustururuz. Aralarda sadece name verebiliriz. Araları çalarız. Hemen şöyle örnek verelim. Diyelim ritim var. Ritime göre hemen girdik. Of of. Bakın burada söz bitiminde hemen bu şekilde. Genç Osman geliyor halaylı handan. Yine arada name bu şekilde çalarız. Kılıcın gamzesi görülmez kandan of of. Tekrar saz. Bir müddet çalıp tekrar giriş. Öbür söz. Kelle koltuğunda geliyor Kars'tan. Yavaş.
Her ana doğurmaz böyle bir aslan, of of diye saza devam edebiliriz. Ya da saza hiç devam etmeden aman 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 Osman, gel bağrıma yaslan, Osman değil aslan, gel sineme yaslan yapıp tekrardan saza devam edebiliriz arkadaşlar. Sanırım eserin temel akışı anlaşılmıştır. Yani ortamda eğer ritim varsa ses, e, sözleri seslendirirken saz çalmaya gerek yok. Sadece boşluklarda aranameleri çalabiliriz arkadaşlar. Bu da bir ek bilgi olsun sizler için. Sanırım baştan sona eserimiz anlaşılmıştır. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Başarılar.